Evet arkadaşlar, bugün sizinle bug oldu. Heh. Bugün sizinle Fortnite tayfası nasıl iptal edilir onu göstereceğim. <coughs> Şimdi hemen girelim. Ben girince geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Şimdi buraya tıklıyoruz. Şuraya veya buraya tıklıyoruz. Ondan sonra şurada savaş biletinde olabilirsiniz. Ondan sonra şuna tıklıyoruz. Fortnite tayfası. Ona tıklıyoruz. Ondan sonra şuradan aboneliği yönete tıklıyoruz. İptal bilgisi var. Dur bir dakika. İptal bilgisi var burada. Ona tıklıyoruz. Ve buna tıklayınca abonelikten çıkmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.